Baktığın zaman ikiye ayırabilirim sporları ben. Sporlar bireysel ve kontak sporlar olarak ikiye ayrılabilir. Kontak spor dediğiniz zaman aslında bir rakibiniz oluyor. Rakip derken rakibe temas söz konusu oluyor. Bunlar içerisindeki en majör fark, kontak sporda yaralanmalar karşı tarafa bağlı. Bireysel sporlarda ise daha çok yaralanmalar teknik hatalara bağlı ortaya çıkıyor. Basma hatası, zıplama hatası. Yani şu an için en meşhur bireysel spor hangisi?
Sanırım pilates hocam.
Bravo. Aslında pilates bir kontroloji bilimi. Kontroloji biliminde insan vücudunu, nefesini de, duruşunu da, aksını da kontrol etme bilimi. Bunu öğreniyoruz. Hani, hani pilates kilo vermek için, pilates sağlıklı yaşama, evet tırnak içinde tabii ki önemli ama biraz daha core dediğimiz kas grubunu çalıştıran egzersizleri sunar sana. Ama şimdi tabii her şeyde olduğu gibi kontroloji biliminden biraz farklı alana kaydırılmış bazı ekipmanlarla yapılmaya çalışılıyor. Kontroloji bilimine uygun hareket ederken sizin sakatlanma ihtimaliniz yok.